Değerli arkadaşlarım, bugün e, sizlerin de ilgisini çekebilecek, sizlerin de açısından e, değerli e, olabileceğini düşündüğüm bir konu ile karşınızdayım. Stoklarda meydana gelen değer düşüklüğünün muhasebeleştirilmesi işlemleri nasıl yapılır? Birinci aşamada bunu sizlerle uygulamalı olarak paylaşacağım. İkinci bir durum ise e, stokların zayi olması sonucu meydana gelen kayıpların muhasebeleştirilmesi. Bu ikisi arasında fark var tabii. E, fark nedir? Birisinde değer düşüklüğü söz konusu, diğerinde ise malın e, zayi olması söz konusu. Nedir zayi olması? Tümüyle kullanılamayacak hale gelmesi, çalınması, yangın, sel, e, su baskını, deprem, efendim doğal afetler e, ve buna benzer durumlar e, ya da işte diyelim miadının dolması ilaç sektörüyle ilgili, gıda sektörüyle ilgili kullanım süresinin e, dolması vesaire. Bu ve buna benzer birçok nedenden e, dolayı e, stoklarımız e, kullanılamaz hale gelebilir bir kısmı ya da tamamıyla. Ve bu kanunda, mevzuatta efendim e, açık şekilde belirtilmiştir. Maliye Bakanlığı'nın e, tebliğleri vardır vesaire. Ben e, doğrusu sizlerin e, bu konuya başlamadan önce e, belli bir genel muhasebe altyapınızın olduğunu, bu tür e, konulara ilişkin donanımlı olduğunuzu, yalnızca Luca Mali Müşavir programında bu muhasebe kayıtlarının nasıl yapılabileceğini merak ederek buraya geldiğinizi düşünüyorum. Ama gene de ufak tefek bazı teorik bilgilerden bahsedeceğim değerli arkadaşlarım. Şimdi mesela şu e, birinci soru üzerinden hareket edelim. Bu arada da teorik bilgileri de paylaşacağım sizlerle. Aslında son zamanlarda çok teorik konulara e, girmeden direkt işin nasıl yapıldığına e, yoğunlaşmaya başladım ben de diğer arkadaşlar gibi. Ama e, alışmış kudurmuştan beterdir, duramıyorum. Gene e, temel bir takım bilgiler de sizlerle buradan paylaşmaya devam edeceğim değerli arkadaşlarım. Şimdi Sökmen Anonim şirketinin deposunda su baskını meydana gelmiş ve satmak üzere deposunda beklettiği yüz bin T L maliyetli ticari malın değerinde yirmi bin T L'lik düşüş, düşüş tespit edilmiş. Yani biz bunu buraya yazmışız ama neye göre yazmışız? Nasıl tespit edilmiş bu? İşte bu e, ticaret ve sanayi odalarına başvurursunuz. E, efendim oradan bir komisyon gelir, takdir komisyonu.
Ekspertiz inceleme yapar, tespitlerini yapar, tutanak oluşturur. İşte sizin yüz bin liralık e, maliyetli ticari malınızın artık yüz bin lira değil seksen bin lira değerinde olduğuna karar verir. Bu nedir? yirmi bin liralık bir düşüş tespitidir. Bunlar böyle resmi olarak e, bu şekilde resmi tutanakla belirlenir. Biz afaki olarak, teorik olarak böyle sizlere bu soruları yazıyoruz ama bunların e, te- temelinde, arka planda mutlaka yasal dayanaklarının olması gerekir. Mesela burada ne dedik? Bir teorik bilgi olarak bu e, takdir komisyonlarından söz ettik. Bunlar gelecekler, bakacaklar. Malın değerinde az önce saydığımız sebeplerden dolayı yangın, sel, işte depremdi, hırsızlıktı vesaire, e, ne bileyim işte gıdalarda bozulma vesaire. Bu, bu- bunun gibi nedenlerle işte malın değerinde bir e, düşüş mü olmuş, değer düşüklüğü mü gerçekleşmiş yoksa tamamını mı kaybetmişsiniz? Mesela mal çalınmışsa tamamını kaybetmişsiniz demektir. O tür durumda işte bu stok değer düşüklüğü, muhasebeleştirme işlemi yapılmayacak. Ne yapılacak? Ee, stokların zayi olması sonucu meydana gelen kayıpların muhasebeleştirilmesi var bunda. Farklı bir yöntem izleyeceğiz. Ee, şimdi bu ticari malın değerinde yirmi bin T L'lik düşüş, düşüş tespit edilmiş ise birinciyi yapalım. İkincisi için de ayrı bir ders işleyeceğim hemen ardından. İkisini bölmek istiyorum. E, karıştırılmaması açısından. Birincisini bir yapalım. Bu örnek uygulama üzerinden gidelim. Aşağıda belirtilen muhasebe kayıtlarını yapınız. Aslında bunların e, hiçbirisini benim buraya yazmama gerek yok. Şu soruyu görür görmez zaten bu işlemlerin sırasıyla yapılması gerektiğini biliyor olmamız gerekir. Nedir? Değeri düşen malları önce diğer stoklar hesabına alacağız. Yani birinci madde. Ee, ikinci madde değer düşüklüğünün karşılık ayrılarak giderleştirilmesi işlemi var. Üçüncü madde karşılık ayrılan stoklar efendim yüzde on sekiz K D V hariç on bin T L'ye satılmış. Bunun muhasebe kaydı var. E satıldığına göre bu sefer de karşılık ayırma işleminin iptali var. Bu dört aşama tamamlandığı zaman efendim stoklarda meydana gelen değer düşüşü, değer düşüklüğünün muhasebeleştirilmesi işlemini tamamlamış oluyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi sırasıyla gidelim bakalım. Değeri düşen malların diğer stoklar hesabına alınması. Hemen bu işlemden başlayalım. Mali Müşavir programımıza giriyoruz.
Efendim Sökmen e, şirketinde çalışıyoruz. Bu arada sesim geliyor mu? Bir kontrollerini yapayım. Evet, ses geliyor. Şimdi girdik muhasebe, efendim fiş işlemleri, fiş girişi. Bugün dördüncü ayın biri, hayır kaçı? Beşinci ayın yirmi biri, şu tarihi yirmi bir sıfır beş. Bugün tarih itibariyle, pardon, şu e, yeni kayıt diyeceğim. <laughs> Fiş girişi, ben de diyorum o tarih niye öyle. Şimdi e, burada yapacağımız işlem nedir? E, zarar e, gören malın e, efendim şeye zarar gören e, malın diğer stoklar hesabına aktarılması. İlk yapacağımız kayıt bu değerli arkadaşlar. Şimdi bu diğer stoklar neydi? yüz elli yedi. Biraz ekranım geç açılıyor. Şuradan e, şeyi alayım alt üçle şu bilgileri. Evet. yüz elli yedi. Bu hesabı ne yapacağım? Borcuna kaydedeceğim. Bir evrak numarası veriyorum. Belge türü muhasebe fişi. Şimdi e, ne kadardı? yirmi bin liraydı değil mi? yirmi bin lira. Efendim diğer hesabımız nedir? yüz elli üç. Oradan alıp buraya aktaracağız. yüz elli üç. Evet. Aşağı şey yüzde on sekiz K D V'li olduğunu varsayıyoruz alışlar. Fişi kapat. Evet, bunu ne yaptık? Diğer stoklara aldık değerli arkadaşlarım. Şimdi ikinci işlemimiz nedir? Hemen bakalım, sırasıyla birlikte devam edelim. Değer düşüklüğünün karşılık ayrılarak giderleştirilmesi. Ya madem ki bir değer düşüklüğü oldu, o değer düşüklüğü kadar karşılık ayırmamız gerekecek ki giderleştirelim, gelir tablosuna gider olarak kaydedelim bunu, değil mi? Şimdi bunun için stok değer düşüklüğü karşılığı hesabını kullanacağız. Bir de stok değer düşüklüğü E, hemen şuradan açalım. Bunu kaydettik. Geçiyoruz. Yeni diyeceğiz. Yeni bir fiş açıyoruz. Tarihlerle uğraşmayacağım. Hep aynı tarih olsa da önemli değil. Siz ona göre şey yaparsınız. Ee, açıklama olarak e, karşılık ayrılması olacak. Değer düşüklüğünün karşılık ayrılarak giderleştirilmesi. Kaydet. Efendim altı yüz elli dört karşılık giderleri. Buna ne yazacağız? Efendim yirmi bin liralık borç yazacağız. Peki diğer hesabımız nedir? O da yüz elli sekiz düzenleyici hesabımız. Evet, stok değer düşüklüğü karşılığı. Bir karşılık gideri. Bu da e, stok değer düşüklüğü karşılığı. Bu düzenleyici hesabımız. Bu ise gelir tablosu hesabımız. Şuradan fişi kapat dediğimde şu açıklamalara da bir şeyler yazarsınız. Evrak tarihimiz kaçtı? Üst taraftan gene alalım. Evet, kaydet dediğimizde ne yapmış olduk? Değer düşüklüğünün karşılık ayrılarak giderleştirilmesi işlemini de yapmış olduk. Yani şu e, ikinci adımımız. Üçüncü adımda karşılık ayrılan stoklar e, yüzde on sekiz K D V hariç on bin T L'ye satılmış. Şimdi e, on bin T L'ye satış işlemi var. Yeni diyorum. Efendim. Değer düşüklüğü, değer düşüklüğü ayrılan e, ticari malın malın satışı. Yani bu satılmayıp işletmede de kullanılabilir vesaire değişik alternatifleri vardır. Biz bunun e, gene iyi kötü para ettiğini düşünerek satıldığı şeklindeki varsayımla muhasebe kaydımızı yapıyoruz.
Şimdi gelelim hesaplara. Bu çok aşina olduğunuz bir durum. E, malı sattığımıza göre altı yüz yurt içi satışlar. Nedir? yüzde on sekiz K D V'li efendim satışlar. Şimdi bir evrak giriyoruz gene faturamıza bakaraktan. Kime satalım? yüz yirmili bir hesaba satalım. Mesela aa, Güneş Ticaret'e satalım. Satış işleminde altı yüze ne yazacağız? Alacak yazacağız. Kaça satmıştık? Hemen bakalım. yüzde on sekiz K D V hariç on bin T L'ye satmışız. on bin T L alacak kaydediyoruz. F dokuzla çalıştırıyoruz. Evet, Güneş Ticaret'te on bir bin sekiz yüz lira K D V dahil, hariç on bin liraya satmışız. K D V hesabımız, matrah hesabımız, işlem tamamdır. Kaydet. Bu zaten çok aşina olduğunuz bir kayıt. E, elden çıkardık. Neyi? Bu e, değer düşüklüğüne uğramış olan, değeri düşmüş olan ticari malı elden çıkardık. Yani sattık. Muhasebe kaydını yaptık. O halde elden çıkardığımıza göre, sattığımıza göre bunu ne yapacağız? Karşılık ayrılan stoklar satıldığı için karşılık ayırma işlemini iptal edeceğiz. Peki onu nasıl yapacağız? Onu da şu şekilde yapacağız. Madem ki sattık efendim. Biz, bu hesaplarımız neydi? Stok değer düşüklüğü karşılığı hesabı vardı az önce kullandığımız. Ee, onları kapatacağız ve şeye aktaracağız. Konusu kalmamış karşılıklar hesabına aktaracağız değerli arkadaşlarım. Yeni diyorum. Şimdi karşılık hesabının kapatılması. Kaydet. Şimdi yine yukarıdan alalım tarihimizi falan. Evet. yüz elli sekiz. Bakın şimdi biz buraya yirmi bin lira alacak kaydetmiştik değil mi bu düzenleyici hesabımıza? Bunu alıyorum ve hesap bakiyesini genel kapat diyorum. Ondan sonra diğer hesabı alıyorum. Konusu kalmadı ya, sattık. O yüzden altı yüz kırk dört Konusu kalmayan karşılıklar. Bunun bakiyesi sıfır görüyorsunuz. Buraya aktaracağız. Buraya aktaracağız da ne olacak? E, gelir tablosu hesabına aktardıktan sonra dönem sonunda e, altı yüz doksan dönem karı ya da zararı hesabına devralacak biliyorsunuz. Şimdi şu evrak numaralarını gene verelim, boş kalmasın. Efendim, açıklama neydi? Stok değer düşüklüğü, şuradan alalım tekrar şu açıklamadan. Yazmak yerine. Evet. Fişi kapat, kaydet. Bu kadar. Böylece ne yapmış olduk değerli arkadaşlarım? Ee, stoklarda meydana gelen değer düşüklüğünün muhasebeleştirilmesi işlemlerini tamamlamış olduk. Dört adımda tamamlamış olduk. Özetleyecek olursak, değeri düşen malların önce diğer stoklar hesabına alınması işlemi, değer düşüklüğünün karşılık ayrılarak giderleştirilmesi, üçüncü aşamada karşılık ayrılan stokların satılması yani elden çıkarılması, elden çıkarıldıktan sonra da karşılık ayırma işleminin iptali yani kapatılması işlemi. Böylece stoklarda meydana gelen değer düşüklüğünün muhasebeleştirilmesine ilişkin bu örnek uygulamayla sanırım kafamızdaki sorunları gidermiş olduk. Gel gelelim e, ikinci aşamaya. İkinci aşamayı bir sonraki derste sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kısa bir ara veriyoruz değerli arkadaşlarım. Umarım sizler için faydalı olmuştur.